Diyorsan yetmez.
Ya abi zaten bizim e, şeyin e, yurdun mutfağı var ama şey değil, e, dolabı büyük değil.
Abi
Ayrıca herkes bizim eşyalarımızı kullanıyor. Küçük yer- şeyler koymak istiyoruz. Koyamıyoruz abi.
o zaman şöyle olur bak. Hani e, zeytin, peynir,
Zaten öyle şeyler koymak istiyoruz abi. Yoksa bizim böyle büyük şeylere e, gücümüz yetmez ki, öğrenciyiz zaten biliyorsun.
araç. He, anladım. E, o zaman şey dedim, aracınız varsa anladın mı?
Bizim karpuzla ne işimiz olur?
Evet.
Kendi aracınız varsa ama burası çok uzak oluyor. dört yüz beş yüz lira. O yakadan bulun yazık size.
Vallahi abi biz e, gerekirse bir şekilde getir- gelir alırız. Zaten e, akrabamız vardır. İlla bir yerden birini buluruz.
Hayır,
Olmazsa metrodan metrodan da götürebiliriz. Bizim için sıkıntı değil.
almaz, almazlar ya. Metroyu almazlar.
Ya abi sen en son ne yapabilirsin? Biz halledeceğiz onu inşallah.
Ya abi şöyle, bu dört bin liraya yine bir öğrenci bayan istedi. Yine onlar da öğrenciymiş. Yetmez dedim, bir büyük verdik. Geldiler gördüler, hakikaten çok küçükmüş dediler ya. Biz bu kadar küçük olur
Ya sıkıntı olmaz abi.
Bir verdik de. Bunun bir büyüğü var abi, sizin aracınız büyük araçta gelirse bir büyüğünü vereyim size.
Üç.
Yani ileride şey dersiniz. Bunun bir büyüğü var. Bunun.
Büyüğü ne kadar abi?
E, o da e, hemen hemen aynı. Dört buçuk milyar ama çok güzel yetmesi.
Ha.
Bir sana resmini atayım bak.
Bir gönder abi, çok güzel olur ya.
Ha, ama orada e, taksiye falan sığmaz. Kartal gibi, e, bavul gibi arabayla gelmen lazım.
Allah.
Evet.
Ha. Bir fotoğrafını göndersen abi. Enine boyuna ne kadardır boyu merak ettim ben.
O boyu, boyu bir e, buçuk boy, senden küçük, sen bir buçuktan fazlasın abi.
Aynen abi.
elli beş. elli beş.
Aa iyi güzel o, o zaman.
Onu bir atayım sana resmini bir bak. Tamam abi.
Bir gönder abi ya. Kapatma istersen, bir yine konuşmaya devam edelim.
Kanka.
<laughs>
Bak patlayacağım. Kızardım kızardım çok kötü.
Kanka bir elli senden
Sesli de verirsin. Abi adam insan elindeki dolabı satmaya çalışır mı?
Bir elli. Uzun diyor. Oha. Bu var ya harbi.
Yarın dükkana atarım. Şey, telefonda yok resmi.
Yarın verirsin.
Resmi yok mu abi?
He, yarın dükkana atarım onu da.
Olur abi, öyle yap. Hadi.
Ama şöyle de yapabilirim ben size. Ya size yazık şimdi oradan buraya mazot olmuş elli lira, beş yüz lira yakarsınız. Siz şeyin abi ya, öyle mini dolap yetiyorsa siz şimdi Let, e, Letgo'ya girin abi. Yine üç bin lira, üç bin dokuz yüz lira orada da dolap var. Hemen yanınızda alın bir tanesi.
Abi valla tamam biz arıyoruz ama bulduklarımızın çoğu ya güvenilmez oluyor, sıkıntılı oluyor. Ne bileyim abi. Yani şu anda bir güvenebildiğimiz sağlam bir sen varsın. Daha arayacağız.
Madem bizi düşünüyorsun.
Ha, o, o şey, şey olarak e, adamı arıyorsun abi, fiş tak biz gelip işte soğutuyorsa alın yani.
Deme.
Motoru orijinalse. Ben kendim olanın teknisyeniyim de mini dolaplarda pek sorun olmaz. Büyüklerde dediğin olur da. Mini dolaplarda pek sorun olmaz.
Anladım.
Anladın mı? Onlar kolay kolay arıza yapmaz.
Peki abi.
Ben, ben şimdi size geldim.
Biz bir düşünelim abi, inşallah yine konuşuruz seninle mümkün yani karar verirse.
Ben yine ben WhatsApp'ım var, ben sana bir ilan numarası atayım.
Memleket.
Tabii abi.
Anladın mı?
Olur olur, çok güzel olur abi ya.
Orada. Siz neredesiniz siz?
Abi biz Küçükçekmece Halkalı'dayız.
Şey,
Senin memleket neresi?
tamam, halk almasın. Tamam, ben size bir ilan numarası atayım.
Memleket.
Bir bakın lan, tamam mı? Letgo var değil mi sizde Letgo?
Evet abi var.
Tamam. Letgo'ya şimdi ne yaz biliyor musun abi? Mini buzdolabı yaz. İstanbul yaz. Sen çevrendekiler çıkacak. Oradan bir bak var mı?
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Memleket.
Hadi tamam abi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.